Bilecik Belediyesi Veteriner İşleri Müdür Vekili Nedret Avcı, zorlu hava şartlarından dolayı sokak hayvanlarını, kuşlarını beslenme odakları yaptık. Beslenme odaklarında yemleme çalışması yapıyoruz. Belediye olarak bunları haftalık olarak haftada bir kez olmak üzere bütün beslenme odaklarına mama, kuşlar için buğday ve şehir içindeki kaldırımlara mama ve buğday koyma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Vatandaşlarımızın da bu soğuk havada, belki yoğun kar yağışında duyarlı olup beslenme odaklarına, evlerinin önlerine hayvanlar için yemek artıklarını koymaları, hayvanların aç kalmaması sağlamasını, donmamalarını sağlamaları rica ediyoruz. Camların önüne bu kuşlar için buğday koymaları, ekmek kırıntıları koymaları hayvanların yaşamasını sağlayacaktır.